Anca ünlü olursun sen.
Bitişmeseniz de biraz şöyle gelseniz sizi fotoğraf çeksek.
Ama nasıl olacak bizim şimdi?
İleri gideceğim abi. İleri ileri. Çek. Çek.
Tarihini değiştirir.
Yağıyor, açıyor, karışık. Kerpeş.
Zaten sırıtamıyoruz kendini yani.
Mayıs sürgünü.
Ne yapıyor ya?
Bak ne güzel topluyor. Dolu mu?
Dolu.
Ha, doluysa alabiliriz.
Anam cırcır.
Evet, bu gidiyor.
O gidiyor.
Sessizlik.
Evet.
Bu hasat döneminin kazasız belasız, bereketli geçmesini temenni ediyorum. Az önce çayın tadına bakma fırsatı buldum. Çay burada üretiliyor ama Erzurum'da tüketiliyor diye değerlendiriyorum ben. Erzurumluyum ve çayın tadına baktım. Farklı aromasını hissettim, aldım ve çayın kalitesini tasdik ettim. Biliyorsunuz bir Erzurumlu için çay bir hayat tarzıdır, bir ritüeldir. Her akşam bizim Erzurum'da evlerde her birey ortalama 20 bardak limonla beraber çay tüketir. Ben de öyleyim. Bu çayın az önce tadına bakma fırsatı buldum. Gerçekten farklı aromasıyla özel bir yeri var. Ben çay tarımının da Giresun'da önemli bir istihdam kaynağı olduğunu biliyorum. Yaklaşık 1000 civarında galiba istihdam sağlıyor.
Çay bizler için sadece bir bitkisel bir ürün değil. Bizim Eynesil yöresi için çay bizim için her şey. Bizim bugünlere gelmemizde en büyük etkenlerden bir tanesi bu çaydır aslında. Okumamızda, hayatta, evlenmemize varana kadar her yerde sadece sofrada sunulan veya demlikle sunulan bir ürün değil. Bizim her şeyimizdir çay. Eynesil ciddi bir çay bölgesi. Giresun'da en yoğun çayın yetiştiği bölgelerden bir tanesi Eynesil bölgesidir. Yine burada ekonomimize, Eynesil ilçe ekonomisine en büyük katkıyı sunan ürün çay ürünüdür. Diyorum ya, bizim için bir yaşam biçimidir çay.
İşte 110 kişi istihdam ediyoruz. Onun 110 kişinin aileleriyle birlikte 400-500 kişi gibi bir istihdam alanımız var. İşte yıllık 150 milyon gibi üreticiye bir para ödüyoruz Eynesil bölgesi ve Tirebolu bölgesine. Yani bu bölgemizdeki istihdamın, yani bölgemizde nüfusun göç etmemesinin bizim için önemli bir kaynağıdır. Şimdi bizim bölgemizde 40 bin ton yaş yaprak olur. Yani Doğu Giresun dediğimiz işte Tirebolu, Keşap yol ağzından Eynesil'e kadar olan bölgede. Bunun 15 bin tonunu Amberçay işler, 10 bin tonunu Çaykur fabrikaları. Diğer kalan kısmında bizim bölgemizde bulunan 7-8 tane özel sektör çay fabrikalarımız işler.
Ya burada çaya tadı veren bence güneş. Güneş çok önemli. Onun dışında çaya iyi bakmak önemli bence. Hani zamanında gübresini vermek, çayın yağmurun tadını alması, güneşin tadını alması önemli bence. Bu şekilde bildiklerim bu kadar.
Peki verim nasıl bu sene geçen yıla göre?
Verim geçen yıla göre bu sene daha iyi. Bu yüzden de mutluyum. <laughs> Evet, verim güzel bu sene. Bereketli bir sezon.